Her birinin ağırlığı iki kök beş kilogram olan yüz kırk dört adet koli, koliler parçalanmadan bir iş makinesi yardımıyla kamyona yüklenecektir. İş makinesinin bir kez kullanılmasında en fazla kırk kilogramlık yük kamyona yüklenebilmektedir. Bu iş makinesi en az kaç defa kullanılırsa kolilerin tamamı kamyona yüklenmiş olur. Şimdi arkadaşlar iş makinesi tamam kırk kilogram yük taşıyabiliyor ama bizim kolileri parçalamadan en fazla kaç adet koyabiliyorum? Bunun için kırk bölü iki kök beş yapmam lazım. Yani kırkın içinde bizim kolilerden kaç tane var? Sadeleştirme işlemimizi yapacak olursak yirmi bölü kök beş, her iki tarafı da kök beş ile genişletecek olursak yirmi kök beş bölü beşten yaptım sadeleştirmemi, dört kök beş adet yazmalıyım. Adet birimi olarak dört kök beş yazamam arkadaşlar. O zaman burayı kökün içine alıyorum. Yani benim taşıyabileceğim adet miktarı kök seksen adet yazamayacağıma göre kök seksen de sekiz ile dokuz arasında olduğuna göre sekseni geçmeyecek şekilde en fazla adet kullanmalıyım. Yani benim kolilerden en fazla sekiz tane taşıyabilir demek her yüklemesinde. O halde yüz kırk dört tane koliyi taşıyabileceği sefer sayısı yüz kırk dördü sekize bölersek on sekiz defa olmalıdır. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar.